Bu size anlattıklarımın hepsi gerçek. Tarihe bakın. iki bin dokuz yedinci ayın yirmi altısı bakın. Bu da yirmi yedisi. Bu anlattıklarımın hepsi gerçek. iki bin dokuzda siz Muhsin Yazıcıoğlu'nu işkenceyle öldürebildiyseniz, asıl hedefte olan Mustafa Adana'da mescitte hasta, ciğerleri patlamış. Saldırın dediler. Gece gündüz Cenab-ı Allah'a, Peygamber Efendimiz'e, Hazreti Kur'an'a en büyük küfür ve hakaretlerle kellemi kesmeye çalıştılar. Hastaydım, yerimden kalkamıyordum. Arkadaşıma dedim, Rüstem dedim, ben kan kaybından, Adana Şakir Paşa'da oldu bu olay. Yerimden kalkamıyorum, gel bir bak, olaylara müdahale etmeyin. Fabrikanın karşısında park vardı. Arkadaşı var, Adana Kiremithane'yi bilenler bilir. Ee, oğlum diyor, e, Rüstem diyor, Rüstem diyor ki diyor arkadaşına, e, bir abimiz var, üç beş tane çarçakal etrafını çevirmiş diyor Şakir Paşa'da. Oğlum diyor, biz diyor e, gayrimeşru koşturuyoruz diyor. Çarçakaldan korkmayız, hadi gidek bakak diyor. Geliyorlar fabrikanın karşısına duruyorlar. Bakıyorlar bir dublo. Plakası savcılıkta da vardı. Ellerinde koca koca zırhlar, kılınçlar. Kellemi kesmek için etrafımı dolanıyorlar. Yanlış duymadınız. Bunlar arkadaşı diyor, biz diyor emniyeti arayalım. Gelirler suçüstü yaparlar. Emniyetten geliyor resmi oto Şakir Paşa Sivaslı kahvenin önünden bu kılınçları, şeyleri, silahları arabaya aktarırken gören arkadaşı Rüstem'i, lan oğlum Rüstem diyor, bu adam kim diyor, ne üç beş çarçakalı diyor. İşin içinde devlet var. Devlet, devlet, devlet. Devlet derken yanlış anlamayın. Devletin birimlerine hainler sızmamış olsa ne bu ülke bu halde olurdu, ne bu kadar şehit verirdik. Neyse bunlar apar topar kaçıyor, o adama bir daha da selam verme diyor. Bu gerçek. Sonra Adana'da bütün hastaneleri tutuyorlar. Adana bölgesinde. Bu kan kaybından herhangi bir hastaneye gelir diye. Gizliden Nevşehir'e gidiyorum. Oradan serum vuruluyorum. iki bin dokuz yedinci ayın yedisinde de Doğu'ya gidiyorum. Silah sevkiyatının kayıtlarını alıyorum. Darbecilerin örgüte verdiği silah sevkiyatları. Bu yüz yılın projesi burada geçiyor. Neyse bu <coughs> bu adamı bir türlü öldüremedik diyorlar. Başımıza bela oldular diyorlar. Dört tane hayali dosya hazırlıyorlar. Adana'daki evimi, iş yerimi, fabrikamı, Adana'daki fabrikayı, evi, Hatay'daki evi, iş yeri basıyor. Büyük bir operasyonla Adana Emniyetine getiriyorlar. Ve nöbetçi mahkemeye çıkarıyorlar, adliye bomba katıyorlar. Dosyalara bakmasın. Dosyalar başkasına ait, UYAP'a kayıtlı. Ondan sonra mahkemeyi basıyorlar.
Beni Kürtçülere götürüp öldürttürecekler iki bin dokuz. Başkan dedi alın götürün, ben başkana bağırdım. Ne yapıyorsun sen dedim ya, adliye yıkılıp buraya gelene kadar on defa o dosyalara bakarsın. Dosyalara bir baktı. Sahte, başkasına ait. Sonra adam baktı, başkan adliye bombalar atıyorlar, mahkeme, eyvah dedi bu olay çok büyük, bu kimdir gibisine. Bir fenalık geçirdi. Nöbetçi mahkeme gece saat on birde avukata diyor müvekkilin savunmasını yap. Avukat dili tutuluyor. Diyor benim müvekkilim soğukkanlı diyor. Çok zeki, kendi savunmasını kendi yapsın. Dışarıya çıkıyoruz. Başkanım başkanım şey mahkemeden çıkıyoruz. Kürtçülere götürüp öldürtecekler ya. Tutuksuz yargılanacak diyor. Şu an emniyette görevliler ha. Emniyette görevli, burayı da yağmalatanlar. Ondan sonra dışarıya çıkarken amirim amirim diyor. Adam elini kolunu sallayarak gidiyor diyor. Sen hiç merak etme diyor. Medya öyle haberler verdik ki diyor. Değil yaşama, nefes alma hakkı dahi yok. Bunu yapanlar üç kuruş için İsrail'in, Amerika'nın, örgütlerin dediğini yapanlar devletin parasını, gücünü alıp sizi yok ediyorlar. Ve vatanseverler katliamını size yaptırıyorlar, haberiniz bile olmuyor. Sonra bir baktık gazeteler, medyalar, oho, ortalık yıkılıyor. Hiçbir şey yok, sanki var gibi gösteriyor. Halka linç ettirmeye çalışıyor. Peki size bir soru sorayım. bin dokuz yüz doksan üçte Siirt Tilo'da inzivada, inzivaya giriyorum. İnzivam bitiyor. Rahmetli Necmettin Erbakan'a gizliden haber gidiliyor. Ahir zamanda beklenen genç çok büyük keramet ve alametlerle Siirt Tilo'da çıktı diyor. Rahmetli Necmettin Erbakan makama mevkiye çağırıyor. Gelsin aramıza girsin, İslamiyet'i dünyaya hakim kılalım diyor. <coughs> Üç hilalin bekçileri makama mevkiye gittiği zaman, kıyametin koptuğu zaman, bu dünyaca ünlü alimler bu toplum, bu cemiyeti hasta olarak bıraktılar. Nasıl? Hızır Aleyhisselam'dan manevi bir ilmin nakliyle birlikte tek bir vücut, tek bir can olacaktı. Hiç kimse kimseyi katliamını yapmayacaktı. Ülkede şuculuk buculuk olmayacaktı. Bu kadar kan dökülmeyecekti. Bu ülkeye maddi manevi bu tahribat verilmeyecek. Bu ülkede bu kadar şehit vermeyecek. Dünya yönetimi bu ülkenin elinde olacaktı. Bu yaratıklar bugün saltanat sürerken, saltanatını sürerken devletin bütün birimlerini kullanıp Vatansever birinin katliamını yapmaya kalkıyorlar. Neyse e, e, Cumhuriyet Başsavcısı evrakları, kayıtları imha ederken bu Sıdıka Tamer Recep Tayyip Erdoğan'ın hanımının memleketinde Şeyh Bedrettin'in mürüdü dediklerini ölümüne yaptı. Feci bir şekilde can verdi sonunda. Toprağın diri diri yuttuğu kayıtları imha ederken korkudan altına işemiş. Daha sonra beni çağırmıştı. Bu ne dedi? Ne dedim? Sıdıka Tamer'i niçin toprak diri diri yutuyor dedi. Dedim bize göre normal. Ne normalı dedi. Bize göre normal. Size göre anormal. Üç kuruş dünyalık için masum vatansever birinin katliamını yapacaksınız. Bize göre normal, size göre anormal. Anormallığın aslı sizde dedim. Şu yedinci hüküm babamız diye bir slide var. Orada da var. Bir gün vatansever birileri bunu çözerse siz değil sizin yedi sülalenizi bu ülkede paramparça ederler. Neyse cezaevine aldılar. Ondan önce evrakları verdim dedi. Olay çok büyük dedi. Ülkeyi yok etmek isteyen örgütlerle ilgili dedi. Siz kendinizi sağlam yere alın. Bunu ikinci defa söylüyorum. Parayı aldı, operasyon yapmadılar, delilleri yok edip hiçbir şey yokken var gibi beni cezaevine aldılar. Yıllarca cezaevinde işkenceyle öldürmek istediler. Çıktım. Bu devlet benim devletim, bu millet benim milletim dedim. Bu vatan benim vatanım dedim. İyi dinleyin. iki bin on sekizde bunu Adana Suçüstü Savcılığı, Terörle Mücadele, Başsavcı, Yardımcıları, Vali hepsi biliyor. Ve sizi sonunda yok edecek bu akıl hastaları. Mehdiler olun, kutuplar olun, Gavs-ı Azamlar olun, dünyayı kurtaran liderler olun, Cenab-ı Allah'ın rahmetine sahip çıkan aptal gerizekalılar olun. Dünyalık olarak ettiklerinin ahirette nasılsa ödeyemeyeceğiniz bir yer var. Son yere el vurursanız bütün dünya maddi manevi çöker, bedeli hepinizin canı olur. Ve bilerek burayı yağmalattılar. Bayrakları fırlatıp attı. Adana İnönü Caddesi'ne geldim. Yemedim, içmedim. Dört yıl boyunca bugün Adana Suçüstü Savcılığı, Terörle Mücadele Savcılığı ve yardımcılarına varıncaya kadar Amerika'nın, İsrail'in dediğini yapıyor. Süleymancı cemaati ülkeyi yok etmek için burayı yağmalatıyorlar. Düşünün, sizin dostlarınız bu topraklar için şehit olmuş. Türk bayrakları yapımı, tasarımı, diğer malzeme, özel evraklarım, kayıtlarım, bilgisayarım, pasaportuma varıncaya kadar ehliyetime, örgütlere yağmalatıyorlar. Bu malzemede de ölüm var. Ne Cumhurbaşkanı kendini kurtarabilir, ne siz kendinizi kurtarabilirsiniz. Bunu bilerek yapan bu akıl hastaları bu ülkeyi, bütün insanlığı yok edecekler, kendilerini de helak edecek. Bunların devletin biriminden ne işi var? Şehitlerimiz feryat ettiği zaman değil Türkiye, dünya bu ahı kaldıramaz. Çöküş de ondan oluyor.
Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Akıl sağlığı yerinde olanlar varsa olaylara müdahale edin. Devletin birimlerine telefon açın, e-mail atın, bir şeyler yapın. Ya bu siz ne yapıyorsunuz? Aklınızı mı yediniz ya? Bir tane adam bütün örgütleri öldürttürmeye kalkıyor. Bütün özgürlüğünü elinden almışsın. Bu adam da bu ülke için ölümüne mücadele veren bir insan. Siz bu adamı değil bizim katliamımızı yapıyorsunuz. Deyin, akıl, akıl sağlığı yerinde olanlar varsa bu kafası kırıkları ayıktırın.